Covid on dokuz kaynaklı ölümde korkutan istatistik diye Covid on dokuzun omikron varyantına yönelik bir detay var. Profesör Doktor Onur Başer salgın boyunca yaşanan ölüm verilerini açıkladı. Profesör Başer, Sağlık Bakanlığı'nın on yedi Mart iki bin yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki ölüm sayısını seksen yedi bin sekiz yüz otuz bir olarak açıkladığını belirtirken kendi araştırmasında bu sayının yüz doksan bin beş yüz üç çıktığını söyledi. Bakın aradaki fark çok yüksek. Bir profesör Onur Başer salgın boyunca yaşanan ölümlerin e, üzerine bir mercek tutuyor, daha detaylı bakıyor ve Sağlık Bakanlığı'na göre şu tarihler arasında seksen yedi binken ben aynı tarihlerde yüz doksan bin kişinin bu yüzden öldüğünü düşünüyorum diyor. Bir diğer e, doktor, etkinliği olmayan ilaç neden tavsiye edilir başlığı altında görüşleri dile getirilmiş. Sağlık Bakanı Koca'nın e, Molnupiravir adlı ilacın altmış beş yaş üzeri ve kronik hastalığı olan kişilerde kullanılacağını duyurmasına Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan tepki geldi. yüzde seksen beş etkili antikor karışımlı Paxlovid varken etkinliği olmayan Molnupiravir vermek sıkıntılı olacaktır dedi diyor. Bunlar Covid on dokuza dair gazetenin e, bugün aktardığı detaylar diyelim. Biz de aslına bakarsanız ölüm sayılarına dikkati çekmeyi doğru buluyoruz bugün itibariyle. Çünkü e, Sağlık Bakanı Koca dedi ki aslında omikron varyantı e, bizi biraz rahatlattı. Eskisi kadar korkmamıza gerek yok, güçlüyüz dedi. Ama Sağlık Bakanı Koca bu açıklamaları yapa dursun vaka sayılarında çok ciddi patlamalar, rekor üstüne rekorlar yaşandı. E, Beklentimiz ağır geçmeyecek dediği için aslında ölümün e, bu yönde daha az olmasıydı ama öyle olmadı. Maalesef ölüm sayıları da rekora koşuyor.
Şu anda pandeminin belki de en güç zamanlarından birini yaşıyoruz. Omikron hafif falan geçmiyor.
Günlük vaka sayısı her gün yeni rekor kırıyor. Vefat sayısı ise iki yüz elliye dayandı. Bir gün önce virüse yakalananlar hastalığı hafif geçiriyor diyen Sağlık Bakanı bir gün sonra farklı bir açıklama yaptı. Omikron varyantı kronik hastalığı olanlarda ölüme yol açabiliyor dedi.
Vefat sayılarımız yüksek. Omikron varyantının kolay yayılmasına bağlı olarak vaka sayılarının artışı özellikle ağır kronik hastalarda ve kronik hastalığı olan yaşlılarda direnç düzeylerinin düşük olması sebebiyle ölüme yol açıyor.
Kabul etmiyorum. Hani bakanın tweetleriyle veya romantik tweetleriyle demek gerekiyor. Tartışmamak gerekiyor. Ya işte bu kadar can kaybımız var ama merak etmeyin, işler yolunda, her şey güzel gidiyor. Salgını hani başıboş bırakmış gibi bir durumla karşı karşıyayız.
Uzmanlar zaten hastalığın hafif geçmediğinin altını çiziyordu. Her gün açıklanan koronavirüs tablosuna da yansıyor o durum. bir Şubat'ta yüz doksan sekiz olan günlük vefat sayısı dört Şubat'ta iki yüz kırk sekize çıktı.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'a göre vefat sayıları omikron varyantının hafif geçmediğinin kanıtı.
Bakanın açıklamaları e, insanları biraz rehavete sürüklediğinden dolayı bence bir an önce düzeltilmeli. Bunu yapmazsak ne yazık ki can kayıplarımız da artacak, hasta sayıları da artacak.
Dün en son yüz on bin üzerinde vaka gördük ve bunların da büyük bir kısmını çocuklar oluşturmaya başladı.
Koronavirüsün çocuklarda da görülme sıklığı arttı. Uzmanlar özellikle kronik hastalığı olan çocuklar için aileleri uyardı.
Özellikle de altta yatan ciddi hastalığı olan çocuklarımız, karaciğer nakli hastası olan, böbrek nakli yapılmış olan hastada, kronik akciğer hastalığı olan ve ağır kalp hastalığı olan hastalarımız yatmakta.
Eğer aşısızsanız, risk grubundaysanız, altta yatan hastalığınız varsa sizde ağır geçebilir ve can kaybıyla sonuçlanabilir.
Türkiye'de aşılama oranı özellikle hatırlatma dozlarında çok düşük. Her gün bu şartlar altında on binlerce kişi koronavirüse yakalanıyor. Eskisi gibi filyasyon da yok. Vakaların çoğu evde ne yapması gerektiğini bile bilmiyor.
Aile bireylerinin tümü eğer pozitifse yapılacak şey ailece izolasyona girmek. Yani dışarıyla bağlantıyı kopartmak, ateş düşürücü, bol sıvı alacaklar. Önemli olan şey solunum sıkıntısı olup olmayacağı. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa bu akciğerlerin tutulmuş olabileceğini gösterir. Öyle bir durumda da mutlaka hemen bir sağlık kuruluşuna başvurup belki bir akciğer görüntülemesi yapılabilir.
Bayağı bir.